Hükümet uyuma, işçilere sahip çık.
Komisyondaki arkadaşlarımızla birlikte, genel merkez yöneticilerimizle birlikte şube yönetimi olarak bakanlık çerçevesinde bir görüşme gerçekleştirdik. Şimdi daha çok 5 aylık ve 5 aylık süreci aşan bir seviyede TPI işçileri olarak komisyondaki arkadaşlarımız yaşamış oldukları zorlukları birinci ilk ağızdan kendileri de bakanlığa aktarmış oldu. Ve bizler daha önceden sunmuş olduğumuz çalışma raporlarının bir tanesini de aynı şekilde şu anda masada da teslim ettik. Paravan şirket olarak kurulduğunu iddia ettiğimiz, bu konuda da birçok verilere ulaştığımız XCS ile alakalı bilgilerimizi verdik. TPI Kompozit'in bugünkü çerçevede mevcut pozisyonlardan ya da belli başlı yasa boşluklarını kullanarak buradan bu seviyede 2200, beyazla birlikte 2800, aileleriyle birlikte 15-20 bin tane vatandaşımızı mağdur edeceklerini açık açık beyan ettik. Beyaz yakalardaki çıkışların olduğunu ve bizlere de tebliğ edildiği gibi 9-11-2025 tarihine kadar beklememiz ve sizleri o zamandan sonra çıkaracağıyla alakalı durumu da bildirdik. Komisyondaki arkadaşlarımız da kendilerine beyan ettiler. Bizler bu şekilde bekleyip haklarımızı, hukukumuzu vermeden TPI sermayesinin buradan gitmesine müsaade edilmesini istemediğini arkadaşlarımız hem kendileri hem sizlerin hem de aileleri adına dile getirdiler. Bu çerçevede sadece Çalışma Bakanlığı'yla bu işin olmayacağını, aynı zamanda bütün bakanlıklar nezdinde Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı'nın ivedi bir şekilde yan yana gelip herkesin kendi alanındaki hukuksal çerçeveden girebileceği bir mevzuat üzerinden hızlı bir şekilde TPI emekçileri adına çalışmaları başlatacağının sözünü aldık. Hemen bugün öğleden sonra bütün çalışmalara başlayacaklarını da bizlere beyan ettiler. İletişim numaralarımızı da aldılar. Bu çerçevede değerli arkadaşlar, bizler yukarıda da söyledik. Evet, TPI işçisi bugün hakları için burada.
Ama aynı zamanda bundan sonraki süreçte de her türlü platformda ve her türlü meydanda olacağımızı da kendilerine bildirdik.
Hakkımızı almak için geldik ve 5 aydır, belki de Türkiye'de uzun zamandır emsali görülmemiş bir mücadeleyi verirken aynı zamanda da emsali görülmemiş hukuksuzluklarla da karşı karşıya kalıyoruz. Bu bizim işimizi zorlaştırıyor ama imkansızlaşması bizim ancak mücadeleden vazgeçmemizle mümkün. Biz mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi zaten 5 aydır kararlılıkla ifade ediyoruz. Bugün buraya geldiğimiz şey de Ankara'da yaptığımız da aslında bir başlangıcın, mücadeleye yeniden başlangıcının adımıdır. Hiçbir şey bitmemiştir. Demin söyledi başkanımız. Dün sadece Ticaret Bakanlığı'yla görüşülürken, Enerji Bakanlığı'yla görüşülürken bugün artık bu mücadeleye, bu hukuksuzluğa Sanayi Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı da dahil olmak üzere müdahil olmak zorunda kaldıklarını ve müdahil olacaklarının teyidini aldık. Bu bizim için avantajdır. Ama bizler şunu unutmayalım. TPI işçileri olarak bizler çalmadığımız kapıyı bırakmadığımız gibi zapt etmediğimiz meydanları da bırakmayacağız İzmir'de. Ve TPI işçileri bu vesileyle bu ülkede sermayenin işçileri sömürüp sömürüp bir gecede ansızın böyle çekip gitmesinin kolay olmayacağını gösterecek bir mücadele kararlılığına, iradesine de sahip olduğunu gösterecektir arkadaşlar. Hep birlikte yapacağımız tek şey İzmir'e döndüğümüzde 2300-2800 TPI işçisi başta olmak üzere her bir arkadaşımızı yanımıza en az buraya gelenler kadar inançla, kararlılıkla bu mücadeleye kazanmakta üzerimize düşeni yapmaktır arkadaşlar. Bu meselenin Türkiye işçi sınıfının bu mağduriyetinin artık bir daha yaşanmayacağı mücadeleye evriştireceğiz. Bu da bizim Türkiye işçi sınıfına buradan sözümüz olsun.
Biz TPI işçileriyiz. 5 aydır grevdeyiz. Grev sürecimizi ihlal edip işveren bize bir anda toplu mesaj attı. İşten çıkarıldınız dedi. Bir Amerikan şirketi istediği gibi gelip bu vatanın insanların çalıştırıp bir hiçmiş gibi kullanıp atamaz. Devlet bizim sesimizi duysun. Biz 5 aydır krediler bekliyor. Paramız yok. Yani çok zor durumdayız. Yani bu sadece bize yapılan bir saygısızlık değil. Bütün işçilere yapılan bir saygısızlık. Bütün emekçi arkadaşlarımız bize destek olsun. Emeğimizi gasp etmesinler. Biz bunu hak etmiyoruz. Biz dilenci değiliz. Biz sadece ve sadece hakkımızı istiyoruz. Bakın bu kadar insan bugün buraya fazlasını değil. Neyse hakkımız onu almaya geldik. Lütfen bize ses olun ve bizi duyun.
Buraya gelmeden tabii ki de bazı yerlere başvurularımızı yaptık. Mecburen bir geri dönüş olmadığı için biz de buraya çıkıp sesimizi duyurmaya geldik. Kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Bu zamana kadar bekledik. İşveren paravan bir şirket kurup bizi üstünden attı. Şu an haksız çıkışlarımızı veriyorlar SGK'dan. Biz bunun için buraya sesimizi duyurmaya geldik. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Çalışma Bakanlığı'ndan, devletten artık kim araya girerse bize destek olsunlar. Bizim başka bir talebimiz yok. Biz işverenle bu zamana kadar 6-7 oturum yaptık. En sonundaki oturumda tamam dediler, tarih verdiler bize, ayın 22'si diye, geçtiğimiz ayın 22'si başlanacak dediler. İş başlamadı, anlaşamadık dediler firmalarla. Ondan sonra kapatıyoruz diye bir paravan şirket kurup bizi üstünden atmaya çalışıyorlar. Biz de gelinen noktada şimdi baktığınızda evet bir %80'lik bir dilim var ama bu %80'lik dilim bizim boş maaşımız 23 bin lira bu arada. Bunu da bilinsin. Şimdi insanlar bazen konuşuyor ama bilmeden konuşuyorlar. Biz 23 bin liranın üstüne bir zam istedik. Yani verilen %80 zam aslında bizim maaşımız 40-45 bin liralara gelecek. Bu oranda işveren en son tamam döneceğiz dediler size, dönmediler. Biz ondan sonra başvurularımızı yaptık gerekli yerlere ama sonuç olarak döndük dolaştık, devletimizin kapısına geldik. Onlar da bize büyüklüğünü yapacaklar, sahip çıkacaklar. Bu kadar insanın çoluğu çocuğu aylardır aç bekliyor. Aileler buradan çıkacak umutlu haberleri bekliyor. O yüzden destek bekliyoruz.
TPI Türkiye standartlarında çok kuvvetli bir firma. O yüzden Türkiye'ye geldiği zaman Çalışma Bakanlığı, Enerji Bakanlığı'ndan çok güzel bir şekilde ödenek alınıp buralara kadar gelmiş bir şirket. Şu anda bize uyguladıkları tarife şu, yani 3000'e yakın bir işçi sınıfını sizi biz kapının önüne koyacağız. Buradan çekip gideceğiz. Hiçbir hakkınızı vermeyeceğiz ve üstüne sizi dolandıracağız diyor. Ve bugüne kadar da Çalışma Bakanlığı'ndan, Enerji Bakanlığı ya da hiçbirinden bir destek görmedik. Ki biz sadece ailemizi daha iyi bir şekilde bir meblağ para götürüp onları daha güzel bir hayat sunmak için kendi sağlığımızdan olmak onu bile göze aldık. Ama şu an bize uyguladıkları tarife şu. TPI belli bir konuma geldikten sonra parayı XCZ firması diye bir firma kurdular Dubai üzerinden. Oradaki buradaki parayı oraya aktardılar ve şu an kasaların hepsi boş. Bizim genel müdürümüz olsun, onların sekreterleri olsun şu an Türkiye'de yoklar. Yani Yunanistan'a kaçtılar ya da başka bir yere kaçtılar. Yani İzmir'de yoklar. Bunun sebeplerinden bir tanesi suçlu olduklarını biliyorlar ve paraları hortumladıklarını da kendileri de biliyorlar. Ve bu yüzden de gelip bize diyorlar ki kardeş biz size bir tarih verdik. Siz bu tarihte çıkacaksınız ve biz size hiçbir yanak vermeyeceğiz ya da hiçbir hakkınızı vermeyeceğiz. Bu kadar kolaysa gerçekten bunları yapmak, ben de gideyim bağ bahçe tarla her şeyi satayım. Gideyim kendime bir Çalışma Bakanlığı'nın izin alayım. Alayım yanıma 1500-2000 tane adam çalıştırayım. Ondan sonra gideyim başkasına aktarayım. Kardeş biz gidiyoruz diyeyim, çıkayım gideyim. Ya bu kadar gerçekten kolay olabiliyorsa yani buradaki herkes bu işi yapabilir.